Evet, 14. derste net hesaplama problemi yapıyoruz. Kaç netimiz var? Netimizi biliyorsak doğrumuzu bulabilir miyiz? Yanlışımız kaç tane? Onu anlatacağız. Denklem çok kuracağımız bir soru çeşidi değil. Bir tane yolu var. Hazırsanız başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Şu an net hesaplama problemi çözeceğiz. Başlayalım hazırsanız. Netinizi hesaplamayı biliyorsunuz aslında siz. Ben bunu biraz daha karışık uzun sordum. 4 yanlış bir doğru götürdüğü bir sınavda 120 soruluk bir KPSS'ye giren Mehmet sınavda hiç boş bırakmamış ve sınavdan çıktığında morali bozulmasın diye netlerine bakmamıştır. TYT'de girebilir bu adam. Sınav açıklandığında ÖSYM sonuç sayfasına giren Mehmet'in sonuç sayfasındaki bir hatadan dolayı doğru ve yanlış sayıları yazmamakta ve sadece net sayısı yazmaktadır. Sınavda 80 net yapan Mehmet'in yaptığı toplam doğru sayı kadar hikaye yapmış. O iki takılmayın ona. Toplam 120 soru var. Doğru mudur? Adam size net sayınız vermiş. Boşu da yok adamın. 80 tane net yaptı demiş. Şimdi 80 netiniz varsa 120 sorudan geriye kaç soru kalır diye bakarsınız. Bak geriye 40 soru kalıyor. Doğru mu? Bak burası önemli. 80 tane netiniz varsa geriye 40 soru kalır. Bak en önemli yer burası. Kalan 40 sorunun içinde bunu ikisini çözmek çok sağlıklı olmayabilir. 40'ın içinde hem doğrular var hem de yanlışlar var. Hem yanlışlar var hem giden doğrularımız var. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için sınavda bu 40'ı 4 artı 1'e yani 5'e bölüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o 40'ta tekrarlıyorum hem doğrular hem yanlışlar var. O zaman bunu 5'e bölersem 18 çıkar. Bu 8 bizim neyimiz biliyor musun? Giden doğrularımız. Yani yanlış yapmasaydınız gitmeyecekti. O yüzden bu 8'i buraya ilave ediyoruz. Cevap da ne olmuş oluyor yani? 88 doğru olmuş oluyor. Kaç yanlış var diye sorarsanız da 32 yanlış var. Veya bu 40'tan 8'i direkt çıkarabilirsiniz. Yani karar sizin. Evet, başlayalım sorularımıza. Çok uzatacağım bölüm değil yani. 5 yanlışın bir doğru götürdüğü 200 soruluk bir sınavda hiç boş bırakmayan bir öğrencinin toplam 140 neti vardır. Bu öğrencinin doğru sayısı yalnız kaç fazladır? Kaç 200 soru var? Yanlışımız boşumuz da yok. 140 netimiz var. 140 net varsa geriye kaç soru kalıyor? 60 soru kalıyor. Ne yapacağız? 60'ı kaça böleceğiz? 5 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 60'ı 6'ya böleceğiz. O zaman 10 çıkacak burası. 10 tane bizim neyimiz var? Giden doğrularımız. Yani yanlış yapmasaydık, bak benim bir cümlem vardır. Sınavları boşunuz ve yanlışınızla kazanırsınız. Boş bırakmayı ve yanlış yapmamayı öğrenmeniz lazım. Sınavları boş ve yanlışınızla kazanacaksınız. Herkes derece yapmıyor, herkes full yapmıyor yani. Tabii ki full yapacak öğrenci var aramızda, o ayrı mesele. Ama sınavı boşumuzu, o yüzden boş bırakmaya biraz alışmanız lazım. Vurduğunuz gol olsun yani. Önemli olan doğru sayısının fazla çıkması. 10 tane buna eklersem benim bu sınavda o zaman 150 doğrum var. 150 doğru, toplam 200 soru var. 50 tane de yanlışım var. Ne sormuşuz? Doğru sayısı yanlıştan kaç fazla? 150'den 50'yi çıkarırsanız cevap kaç gelmiş olur? 100 gelmiş olur. Hem doğru sayısını hem de yanlış sayısını bulmuş olduk. Devam. 4 yanlışın bir doğru götürüp 80 soruluk bir sınavda hiç boş bırakmamış bir öğrenci sınavda 47,5 neti var. Net sayısı virgüllü olabilir. Doğru sayısı virgüllü olmaz ama net sayısı virgüllü olur. Şimdi sınav 80 soruluk. Net sayımız kaç? 47,5. Şöyle. Doğru mudur? Bu net problemmiş.
80'den bunu çıkarırsam 32,5 kalır. Peki ben 32,5'u getirip kaça bölmem gerekiyor arkadaşlar? 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 5'e böleceğim. Doğru mu? Bak tekrar 32,5 kaça böleceğiz? 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. 5'e böleceğiz. 5'e bölersem 6,5 yapar. 6,5 neyimiz bizim? Giden doğrularımızdır. O zaman bu 6,5'u buraya ilave edersek de şu şekilde toplarız. Ben yazamadım. Yazacağız. Şöyle yazalım. Eklersem 0, 3, 4, 54. Demek ki bizim 54 tane neyimiz varmış? Doğrumuz varmış. Ne sormuş bize? Doğru sayısı kaçtır? 54'tür diyoruz. Cevabımız Edirne. Kaç yanlışımız var? Sınav 80 soru, 54 doğru, 36 yanlış, 26 yanlış var. Şuradan da açıp bulabilirsiniz. O karar sizin. 4 yanlışın 3. sorudayız. Bir doğru götürdüğü bir sınavda giren Kezban 100 soruluk bir sınavda 10 soruyu takip ettiği Mehmet öğretmenin tavsiyesiyle bak boş bırakmış insanlığı görüyor musun? Ve 82,5 net yapmıştır. Sonuçlardan sınav sonra da ne kadar doğru yaptığını fark eden Kezban dua etmiş, şükür namazı kılmıştır. Oraya yazmamışım. Ve Mehmet öğretmenine teşekkür etmiş. Kezban'ın kaç yaşında diyor. <laughs> Kezban'ın kaç yanlışı vardır? Şimdi sınav 100 soruluk. Kezban 10 soruyu boş bırakmış ya. Kezban 90 soru işaretlemiş. Kezban için sınav 90 soruluk bir sınav. 100 soruluk bir sınav değil, tamam. Peki kaç neti vardı Kezban'ın? 82,5 neti var. Peki 82,5 neti varsa geriye kaç soru kalıyor? 7,5 soru kalıyor. Bunu getirip kaça böleceğiz? 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 5'e bölüyoruz. 5'e bölersem burası 1,5 yapar. Bu 1,5 benim giden doğrum. O zaman 1,5'u da getirip buna eklersem demek ki yazamadım. Demek ki Kezban bu sınavda 84 tane yapmış, doğru yapmış. Kaç yanlışı var? 6 tane yanlış yapmış. Doğru mu? Bak gördün mü? 84 doğruya 6 yanlış çok değil yani. Kezban'ın kaç yanlışı vardı? Aslında Kezban'ın yanlışı yoktur. Kezban yanlış yapmaz yani. Anladın mı? Bu Kezban'ın yanlışı değil. Bu sınavın yanlışı. Hayatın Kezban'a yaptığı bir yanlış bu yani. Kezban bunu ne yanlış yaptı? Devam. 3 yanlışın bir doğru götürdüğü bir sınavda kalan her net için 6 puan veriliyor. Bazen de puanlı sorarlar. 120 soruluk bir sınava girip 20 soruyu boş bırakan bir öğrencinin sınavdan 360 puan almış. Bak şimdi her soru kalan her net 6 puanmış. Adam da 360 puan almış. Doğru mu? O zaman ben 360'ı yazamadım. Getirip 6'ya böler isem önce bu adamın net sayısını bulurum. Bakın net bazen ama virgüllü çıkar. Bak her zaman tam sayı çıkmayabilir. Tekrarlıyorum. Net bazen virgüllü çıkar. Bazen tam sayı çıkar. Burada 60 netimiz var. Doğru mu? Önce neti bulacağız. Neti bulmadan devam etmeyin. Bak puanı vermişse neti bulmadan devam etmeyin. Hata yaparsınız. Sonra sınav 120 soruluktu. Benim kaç netim vardı? 60 netim vardı. 60 netimiz var. Pardon, boş bırakmış mıydı? 20'yi boş bırakmıştı. Pardon. Sınav 100 soruluk benim için.
120 soru ama 20 soruyu boş bırakmış çünkü 120, 160'ı netmiş. Geriye kaç soru kalıyor? 40 soru. 40 kaçı böleceğim? 3 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 4'e bölüyorum. Burada 10 kalıyor o zaman. 10 çıkıyor yani. Doğru mu? O zaman 10 tane benim giden doğrum var. Giden doğrum var. Onu buna eklersem de cevap kaç olmuş oluyor yani? Yazamadım. 70 olmuş olur. Burası 70 tane ne yapar? Doğru yapar. 70 doğru. Anlaşıldı mı? Ne sormuş? Kaç yanlışı vardır? 100 soruluk bir sınava girmiş gibi düşünmüştük. 70 doğrusu 30 tane de yanlışı var. 30 yanlış. Bunu şöyle de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 40 soru 10 tane giden doğru ya, o zaman 40 sorunun içinde hem doğrular hem de yanlışlar vardı. Doğru sayısını böyle bulmuş oluyorum 10 diye. 40'ta 10 çıkar 30 gelir. O da doğru, o da doğru. Yani yöntem size kalmış orada. Yalnız toplamdan çıkarırsanız daha sağlıklı oluyor. Yanlış yapmamış olalım. Tamam. Pardon, yanlış. Evet, burayı da bitirdik. Soru tarzlarımızı bitirdik. Yani aslında bir soru tarzımız kalmadı. Çok geniş işledik, açık konuşalım. İki tane de böyle kendin kur kendin çöz problem var. Böyle ekstra çözeceğim sorular var. Sonra da 7 tane öğrenme kontrol testimiz var. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.